Evet, Furkan Akman, selamünaleyküm. Hulusi Bey esasen tarikat ehli bir zat mıydı? Hazreti Üstadımızın birinciliği hep muhafaza eden iltifatına hangi meziyetleriyle nail olmuştur? Hulusi Bey Risale-i Nur'a intisap etmeden evvel halife mertebesine gelmiş, halifem diyorlar ona, halife mertebesine gelmiş Nakşibendi tarikatından bir zattı. Yani intisaplıydı. Nakşibendi'de halife mertebesine gelmişti. Cenab-ı Hak onu Eğirdir'de Risale-i Nur'la, Üstad'la karşılaştırıyor ve ondan sonra da tamamen bütün mesaisini Risale-i Nur'a teksif etti. Ve kendi mübarek sözü, bir daha gönlüm hiç kaymadı diyordu. Üstad'ı gördükten sonra gönlüm hiçbir yere kaymadı diyordu. Hiç. Sabit karakterle. Onun meziyeti ihlas. İhlas. İhlas öyle bir sır ki melek de bilemiyor yani. Allah'la kul arasında bir sır, bir köprü, yani bir alışveriş. İhlasın sır mertebesine, sırrına melek de nail şey yapamıyor. Yani İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldı, havada gelirken geldi Cibril Emin, Allah'ın selamı var. Seni muhafaza etmemi istedi. Allah benden haberdar mı dedi. Evet. Sen çık aramızdan. <laughs> Sen çık aramızdan. İhlas. Onun için Hulusi Bey'in bir meziyeti yoktu yani. Hulusi Bey'in ihlas. Yani şurada otursa, yaş itibariyle olmasa, yani yaş itibari farkı olmasa kimse fark edemez onun burada Hulusi olduğunu. Ya bizden biri gibi oturur yani burada. Özellik bu zaten. İhlasın özelliği bu. Ne diyorlardı? Bir Arabi geldiği zaman hanginiz Muhammed diyordu. Aleyhisselatü vesselam. Öyle değil mi? Hanginiz Muhammed diyordu. Sahabenin arasında şey belli olmuyordu yani öyle. İhlas bu. Hulusi'yi ihlas fark ettiriyordu. Ve kendisi de bu sıkıntıyı çekiyordu. Bir gün iyice canına tak demiş.
Dedi ya duyuyorlar dedi Hulusi. Kitaptan okuyorlar Hulusi. Ta Almanyalardan, ta bilmem nerelerden kalkıp geliyorlar, Hulusi'yi görecekler. Gelip bakıyorlar ki <laughs> diyor böyle, böyle, böyle diyordu. Bakıyorlar ki Hulusi bu mu? Ne yapayım diyor, ben mi seni çağırdım buraya? Hulusi bu işte. Allah rahmet eylesin. Ben mi seni çağırdım? Hulusi bu işte, ne dek? Beğenirsen beğen. <laughs> Yani hakikaten güzel insanlardı, güzel insanlardı. O süzme bal diyorlar ya, onu da 5-10 kat daha süz. Öyle bir insan. Tat, sadece tat yani. Lezzet, baktın mı lezzet.